Şöyle bir yer düşünün. Dışarıda sadece birkaç dakika kalmak, donmak, bir uzvunuzu kaybetmek, hatta ölmek demek. Hayır, bu bir bilim kurgu filmi falan değil. Burası Oymyakon, yani dünyada yaşamın olduğu en soğuk yer. Gelin şimdi bu inanılmaz köydeki hayatta kalma sanatına biraz daha yakından bakalım.
İşte karşınızdaki bu rakam, Oymyakon'da şimdiye kadar kaydedilmiş rekor düşük sıcaklık. -71.2°C. Düşünsenize, bu rakam tek başına bile burada her gün verilen o amansız hayatta kalma mücadelesinin ve doğanın ezici gücünün ne kadar gerçek olduğunun somut bir kanıtı gibi.
Bu, orada nesillerdir aktarılan basit bir yaşam kuralı. Oymyakon'da hareketin durduğu an var ya, işte o an soğuğun bedeninizi ele geçirdiği ve kazandığı andır. Bu basit cümle soğuğun asla affetmeyen daimi varlığını özetliyor aslında.
Peki bu soğuk kutbuna adım atmak gerçekte nasıl bir his? Yani vücudunuz ve hatta yanınızdaki teknolojik aletler bu dondurucu soğuğa anında nasıl bir tepki veriyor? Gelin görelim.
Buradaki en çarpıcı şey o fiziksel şokun ne kadar ani olduğu. Bir yerli dışarıda nefes almanın nasıl bir his olduğunu anlatırken sanki arkanızda kuru otlar hışırdıyormuş gibi bir ses çıktığını söylüyor. Bu ses aslında sıcak nefesinizin anında buz kristallerine dönüşmesinin sesi. Kirpikleriniz bir anda buzla kaplanıyor, burun deliklerinizdeki nem donuyor ve telefonunuz gibi modern teknolojiler, onlar basitçe pes ediyor, kapanıyor.
Peki bu insanlar bu akıl almaz soğukta nasıl sıcak kalıyor? İşte cevap aslında temel bir mühendislik sorununu çözmekte yatıyor. Zaten donmuş olan zeminin kendisi en büyük engel.
Buradaki kilit kavram permafrost. Yani yıl boyunca asla erimeyen, adeta beton gibi donmuş bir toprak tabakası düşünün. Üzerine öyle bildiğimiz gibi bir temel atamazsınız. Bu yüzden Oymyakon'daki insanlar inanılmaz derecede yaratıcı olmak zorunda kalmışlar.
Ve işte o yaratıcılığın nasıl hayata geçtiğini tam olarak burada görüyoruz. Evler, donmuş toprağın üzerine inşa edilmiş modern kaleler gibi adeta. Her duvar 7 katmanlı bir yalıtım sandviçi, 3 katmanlı pencereler, talaşla doldurulmuş tavan araları, her bir detay o ölümcül soğuğu dışarıda, paha biçilmez sıcaklığı ise içeride tutmak için tasarlanmış.
Bu tablo, bu inşaat yöntemlerinin ne kadar etkili olduğunu gözler önüne seriyor. İçerideki konforlu sıcaklık artı 30 dereceye ulaşabilirken dışarısı eksi 60 derece olabiliyor. Bu 90 dereceden fazla bir sıcaklık farkı demek. Sadece bir kapıdan geçerek vücudunuzun maruz kaldığı o şoku bir hayal edin.
Sıcak bir eviniz var, harika. Peki ya yiyecek ve su? Hiçbir şeyin yetişmediği ve boruların anında donduğu bir yerde bu en temel ihtiyaçları nasıl karşılarsınız? İşte işler burada daha da ilginç bir hal alıyor.
Cevap tamamen çevreye uyarlanmış bir diyette yatıyor. Taze sebze ya da meyve diye bir şey yok. Bunun yerine insanlar hayatta kalmak için gereken o yoğun kalorileri ve besinleri sağlamak için yağlı etlere ve balıklara güveniyorlar. Hatta ilginç bir şekilde et, taze ürünlerin yokluğunda C vitamini gibi temel vitaminleri sağlayan birincil kaynak.
Bu da bizi çok önemli, can alıcı bir soruya getiriyor. İçme suyu olmadan yaşayamazsınız ama her boru donuyorsa ne yapacaksınız? Oymyakon'da musluk suyu diye bir kavram yok.
İşte bu yüzden en önemli nokta suyun tamamen insan gücüyle toplanması. İnsanlar nehirden devasa buz blokları kesmek, onları kızaklarla evlerine sürüklemek ve sonra içmek, yemek pişirmek ve yıkanmak için gereken suyu elde etmek üzere eritmek zorundalar. Bu her gün muazzam bir çaba gerektiren bir iş.
Evin ötesine çıktığımızda ise günlük yaşamın tamamının bu aşırı soğuğa göre şekillendiğini görüyoruz. Ulaşımdan tutun da geleneklere kadar her şey çevrenin o acımasız kurallarına bir adaptasyon aslında.
Bu karşılaştırma gerçekten büyüleyici. Arabalar gibi modern makineler, motorları çalışmadığında saatler içinde donmuş metal yığınlarına dönüşüyor. Ancak yerel Yakut atları, onlar mükemmel bir şekilde adapte olmuş. Kalın kürkleri ve dayanıklı yapıları sayesinde en sert kış koşullarında bile dışarıda hayatta kalabiliyorlar. Doğa, teknolojinin başarısız olduğu yerde bir yolunu bulmuş.
Bu söz, yerel halkın toprakla olan o derin bağını tek cümlede özetliyor. Ivan gibi bir avcı için kar, boş bir tuval değil, hayvanların hareketlerini, alışkanlıklarını anlatan bir hikaye kitabı adeta.
Avcılık burada sadece yiyecek bulmakla ilgili değil, aynı zamanda doğayı derinlemesine anlamakla da ilgili. Avcılar bir hayvanın nereye gideceğini bilerek tuzaklar kuruyorlar ve ironik bir şekilde genellikle hayvanı öldüren tuzak değil, hareketsiz kaldığında onu donduran soğuğun kendisi oluyor. Hatta işin içinde avın ruhunu onurlandırmak için yapılan, doğaya duyulan derin bir saygıyı gösteren manevi bir unsur da var.
Bütün bunlar da bizi Oymyakon halkının temel felsefesine getiriyor. Soğuğu fethetmeye çalışmazsınız, onunla uyum içinde yaşamayı öğrenirsiniz.
Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Her zorluk bir adaptasyonla karşılanıyor. İç mekan tesisat yok mu? Dış tuvaletler ve özenle yapılan haftalık bir banyo ritüeli var. Okula gitmek tehlikeli mi? Okul sadece sıcaklık -55 derecenin altına düştüğünde kapanıyor. Bu, doğaya karşı direnmek değil, onun belirlediği sınırlar içinde yaşamaktır.
Nihayetinde Oymyakon'daki hayatta kalma hikayesi tam olarak bu. Doğa kuralları koyar ve insanlar saygı, dayanıklılık ve nesiller boyu aktarılan o derin bilgelikle bu kurallara uyarlar.
Ve bu analizimiz bizi düşündürücü bir soruyla baş başa bırakıyor. Belki de en soğuk yerler bize evlerimizin sıcaklığının, yanan bir ateşin, sıkı sıkıya kenetlenmiş bir topluluğun ve insan ruhunun o sarsılmaz dayanıklılığının gerçekte ne anlama geldiğini en çok öğreten yerlerdir. Ne dersiniz?